Atlar hazır. Start verildi ve koşu başladı. Toplu sayılabilecek bir çıkış oldu. Liderliği kapmaya çalışan 9 numaralı Baba Mendo hemen dışından 1 numaralı Arslan Turbo artırdı. Aralarında 3 numaralı Asteroid de var. Dış kulvarda 11 numaralı Boğaz Kesen'in de hücumunu izliyorum ki 1000 metre start yeri geçildi. En dıştan da 2 numaralı Kurt Demir seri davranmaya çalışıyor. Gelip liderliği dışarıdan dolanıp aldı. 1,5 boy fark yaptı. 11 numaralı Boğaz Kesen'in önünde 2 numaralı Kurt Demir koşu yönlerde force etmeye başladı. 2 boy kadar geride 3. 10 numaralı Yol Kıran'ın gayretleri var. 2 boy kadar geride 8 numaralı Hanım Sultan'ın uğraşlarını izliyorum. Bir boy kadar geride bariyer dibinde 3 numaralı Asteroid, hemen dışında 1 numaralı Arslan Turbo, 2 boy kadar geride 6 numaralı Balkan Ağası'nın, dış kulvardan 7 numaralı Güvendiğin gayretleriyle son viraj dönüldü. Düzlüğe çıkılır da kendi liderliği kapan 11 numaralı Boğaz Kesen oldu. 2 numaralı Kurt Demir'in 2 boy kadar önünde son 400 metreye geliyor iç kulvardan 3 numaralı Asteroid'in, dış kulvardan 7 numaralı Güvendiğin yanından 10 numaralı Yol Kıran'ın gayretleri var. 4 numaralı Köy Ağası Demir'le Arslan Turbo'da gelmeye çalışıyor. Son 150 metreye 2,5 boy farkla 11 numaralı Boğaz Kesen önde geldi. 7 numaralı Güvendik etkili geliyor. 2 at boy kadar Boğaz Kesen önde. Güvendik saldırıyor. 1 at boy kadar 11 numaralı Boğaz Kesen önde. Güvendik geliyor. Son metreler Boğaz Kesen fotoyu buluyor. Güvendik ikinci. 12 numaralı Altın Dere koşu üçüncü tamamladı. 4 numaralı Köyağzı Demir dördüncü. 5 numaralı Efer de beşinci oldu. İç kulvardaki 11 numaralı Boğaz Kesen Nevzat Avcı ile fotoladı.